Selamünaleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun arkadaşlar. Zeynep Monkuş'un kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bu videoda gördüğünüz üzere kaktüslerimizi ayıracağız. Bayağı yavru vermiş ve hepsi birbirini sıkıştırmışlar arkadaşlar. Şu çiçek açacak, çiçek açacak, çiçek açacak. Fakat yeri çok sıkışmış. Maşallah bayağı yavru vermiş arkadaşlar. Geçen sene yine yavrularını koparmıştık. Böyle çevireyim. Bütün yavrularını kopartacağım arkadaşlar. Başka bir saksıya ekeceğim. Bu yavruları nasıl kopartacağız? Bayağı çok dikenliler arkadaşlar. Kaktüsler dikenli olur. Bu kaynana topuzu deniyor bu kaktüs cinsine. Kaktüs çeşitleri çok var. Hepsinin çiçekleri farklı oluyor. Farklı renklerde açıyor. Yalnız bunun çiçeğini görmedim. Yalnız bunun çiçeğini gördüm. Çok güzel yani gerçekten. Hadi beraber bu büyük yavruları kopartalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Zeynep kopartmayı çok seviyor fakat Zeynep babasıyla denize gitti arkadaşlar. Böyle. Bunlar hepsi kök verecek tekrar. Elimde maşa. Böyle. Şu en alttan toprağa dikeceğiz. Topraktan şu alttan tekrar kök verecek inşallah. Elimde maşa ve tabak. Sanırsın mangal yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şunun yavrusu var şurada. Şöyle göstereyim. Zedelemeden. Şöyle çevirince kopuyor. Arkadaşlar bunu çıplak elle kopartmak mümkün değil. Şöyle maşayla çeviriyoruz.
Buradan ilk aklıma gelen birkaç YouTube'dan değerli arkadaşlara selam göndereyim. Hepsi, bütün bizi takip edenler hepsi birbirinden kıymetli. Gerçekten. Hepsi kaliteli, kıymetli insanlar. Aklıma gelen ilk kaç kişi, 4-5 kişiyi söyleyeyim inşallah. Şeker Çiftli ablam, sevgiler, selamlar sana. Karadenizli Şef, Karadenizli Şef, sevgiler, selamlar canım benim. Emine Sınanmış, değerli arkadaşım, sevgiler, selamlar. Başka? Evet. Trabzonlu anne, kraliçem benim. Seni çok seviyoruz. Sevgiler, selamlar yolluyoruz sana. Ondan sonra Esin Prenses'e sevgiler, selamlar. Elvedan Çiftlik Hayatı sevgiler. Bir yandan bunları kopartırken bir yandan da size selam göndereyim. 4-5 kişi söyledim ama bayağı kişilerin ismini söyleyeyim buradan. Ali Rıza Karayetim değerli abime sevgiler, selamlar. Çok güzel türküler söylüyor. Saygılarımı gönderiyorum. Baran kardeşim saygılar. Baran kardeşim. Başka? Baharlı Günler. Sevgiler, selamlar canım. Çok güzel alışveriş videolarını paylaşıyorsun bizimle. Fiyatlarını gösteriyorsun. Beni düşün. Sevgiler, selamlar. Ferdi Tayfur'un büyük fanlarından bir tanesisin. Seni takip ediyoruz. Hülya sevgili Hülya Barkın. Öpüyorum seni. Selamlar.
Osmaniyeli Yasemin. Selamlar güzel ablacığım. Ayten Sultan. Selamlar. Ve değerli eşim Mustafa Monkuş Bey'e sevgiler, selamlar gönderiyorum. Tabii ki. Darıca'dan çok değerli hocam Ayşe bacıma sevgiler, selamlarımı gönderiyorum. Hava Kesicioğlu, değerli arkadaşım, sevgiler, selamlar. Çok kıymetli hanımefendi Gülisin Fot, kucak dolusu sevgiler, selamlar. Şiir kanalı olan değerli kardeşlerimiz var. Hepsine buradan selamlar, saygılar gönderiyorum. İğne oyası olan kanallar var. Selamlar gönderiyorum arkadaşlarımıza. Arzu'nun Mutfağı, Azerbaycan'a selamlar. Azerbaycanlı kardeşlerimizi çok seviyoruz. Endonezya'ya kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Endonezya, Almanya, Rusya, oralarda da takipçilerimiz var. Avustralya'dan değerli Burcu kardeşimize selamlar, sevgiler. Sermin'le Pratik Dikiş. Selamlar canım. Güzel arkadaşım, güzel ablacığım. Evet, tabağımız doluyor. Başka ismi aklıma gelmeyen arkadaşlarımız varsa haklarını helal etsinler. Çünkü şu anda bir kağıttan okumuyorum. Not almadım şu anda bir yerden. Sadece şu anda anlık aklıma gelenlerin ismini söyleyip selam gönderdim.
Bir yandan telefon tutuyorum bir elimle, bir elimle de maşayla kopartıyorum. Bakar mısınız arkadaşlar? Dur şöyle göstereyim. Şöyle kök vermiş bile. Kök vermiş bakın. Evet. Arkadaşlar hepsini kopartacağım. Çünkü bu saksıyı tamamen boşaltmayı düşünüyorum. Sadece şunu bırakacağım. Onun için küçük büyük fark etmiyor. Hepsini kopartmam lazım. Şöyle çevireyim. Bir tane elimle deneyeyim bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Ay. Evet. Dost mutfağımız. Selamlar, sevgiler gönderiyorum. Başka bu videoda şimdilik selam gönderdiklerim bunlar olsun. İnşallah başka videoda da ismini hatırlamadıklarım varsa bu sefer de onların ismini anarız. Onlara hepsine kucak dolusu selamlar, saygılar gönderiyorum. Tüm takipçilerimize Allah hepsinden razı olsun. Oo, bu bayağı büyümüş arkadaşlar. Bu bayağı büyümüş. Hatta kök vermiş. Şöyle. Of. Şöyle kopartayım.
Arkadaşlar isteyen varsa bu kaktüslerden, bu yavrulardan gönderebiliriz. Evet arkadaşlar, gittim eldiven getirdim. Şöyle Zeynep'in eldiveni getirdim. Şöyle çevirmem lazım. Hayır, önce bir tepsi getireyim. Çünkü bu doldu. Bismillahirrahmanirrahim. Of, eldivenden bile batıyor arkadaşlar. Çok köklenmiş. Zeynep burada olsaydı kamerayı tutardı bari. <clears throat> Balkonda batırıyoruz bu arada. Üstünü yapalım. Bakar mısınız arkadaşlar? Büyük kaktüsün saksı değişimi. Bakalım bunu nasıl çıkartacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Elime batıyor arkadaşlar dikeni. Şöyle kutuyu tutayım da devrilmesin bir anda. Kamerayı kapatmam lazım. Evet arkadaşlar, nihayet çıkarttım. Bakar mısınız? Ne kadar çok kök vermiş, kocaman. Evet, şimdi bu güzelim burada rahat rahat büyüyecek. Parmağıma diken battı. Şu anda üstünde 4 tane tomurcuk var. 1, 2, 3, bu da 4. 4 tane arkadaşlar. Bu saksı bu güzelime kalsın. Tabii toprak takviyesi yapacağım şimdi biraz.
Şöyle geçirgen bir dağ toprağını dibine koyayım. Evet. Bu tamamdır. Şöyle güzel güzel kenarda büyüsün. Şimdi de bunları ekelim. Büyük kaktüsün büyük saksı değişimi. Evet arkadaşlar, bahçeye getirdim malzemelerimi. Böyle buraya ekmeyi düşünüyorum. Şöyle uzun bir saksı var. Evet, Şef Melahat. Güzel arkadaşım, sana da selamlar, sevgiler gönderiyorum. Çiçekli evim, güzel ablacığım, selamlar, sevgiler. Emriye'nin mutfağı, teyzeciğim, yaptığın yemekler nefis, eline emeğine sağlık diyorum. Muğla'dan selamlar gönderiyorum. Burada bir tane bronze çıkmış. Bronze, sen buradan çık. Sen bir çiçeksin, bir sukulentsin. Ne işin var bu dikenlerin arasında? Şöyle hafif yumuşatayım. Sonra ek toprak dökeyim diplerine. Evet arkadaşlar. Şöyle ekimi çok pratik, çok kolay. Şöyle tutayım. Bismillahirrahmanirrahim. Sadece şöyle bırakıyoruz. O kök bırakıyor zaten. Evet. Anne yüreği. Merhaba anne yüreği. Sana da selamlar, sevgiler gönderiyorum. Çok büyük keyifle seni takip ediyorum gerçekten. İkizinle beraber özellikle muhabbetleriniz çok güzel oluyor araba kullanırken.
Evet. Arkadaşlar şöyle sadece bırakıyoruz. Onlar kök salıyor zaten. Şöyle şurayı derin açayım. Çünkü şunun kökü var bayağı. Tek elle video çekip tek elle ekim yapınca ancak bu kadar oluyor işte. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, şimdilik geçici olarak buraya ekiyorum. Buraya dikiyorum. Çünkü hani dışarıda kalmasınlar. Amaç köklensinler yani toprakta. Sonra ileriki zamanlarda tabii ki bunları çıkartacağım yani. Seyrelteceğim. Farklı saksılara dikeceğim. Şimdi geçici olarak demek istediğim geçici olarak şu anda buraya dikiyorum böyle hepsini. Evet arkadaşlar, biraz can suyu verelim. Şöyle biraz can suyu verelim bunlara. Buraya kadar izlediğiniz için hepinizden Allah razı olsun. Yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi ve merhamet eksik olmasın. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.